Kanalımıza hoş geldiniz. Görevden alınan Zehra Zümrüt Selçuk, Kardemir'de yönetim kurulu üyesi oldu. Aile ve Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı görevinden alınan Zehra Zümrüt Selçuk, Kardemir'de yönetim kurulu üyesi oldu. Eski Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, Kardemir Karabük Demir Çelik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin yönetim kurulu üyeliğine atandı. Geçtiğimiz ay resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ikiye bölünmüştü. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın kurulması ile 10 Temmuz 2018 günü Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı olarak göreve başlayan Zehra Zümrüt Selçuk'un görevi 21 Nisan 2021 tarihinde sona erdi. Ve Kardemir'den açıklama, yaşanan bu gelişmenin ardından Zehra Zümrüt Selçuk, Kardemir Karabük Demir Çelik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nde yönetim kurulu üyesi oldu. Kardemir Karabük Demir Çelik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi tarafından kamuyu aydınlatma platformuna yapılan açıklamada şirketimizin münhal durumda bulunan yönetim kurulu üyeliğine şirketimiz yönetim kurulunca Sayın Zehra Zümrüt Selçuk'un seçilmesine oy birliğiyle karar verilmiştir dedi. Bizler de yeni görevinde hayırlı olsun diyoruz.